Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere T R X F nokta com adresinin tanıtımını yapacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bunlar kesinlikle yatırımcı tavsiyesi değildir. Tamamen ücretli tanıtımlardır. Haberiniz ola arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siteye kayıt olmak için bu alanları dolduracağız. Ama kayıt olmadan önce eğer daha önceden siteye kayıt olduysanız sign in kısmına tıklayıp oraya telefon numaranızı ve şifrenizi girerek siteye giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Hadi şimdi hep birlikte siteye kayıt olalım. Buraya telefon numaramızı giriyoruz. Buraya arkadaşlar şifremizi giriyoruz. Buraya şifremizin tekrarını giriyoruz. Buraya size vereceğim açıklamadaki davet kodunu gireceksiniz arkadaşlar. Burada da yanında görmüş olduğunuz doğrulama kodunu gireceğiz. Sign up dedik arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi girişimiz başarılı. Burada arkadaşlar internet sayfalarının linkini, burada white paper linkini, burada WhatsApp Customer Service linkini, burada Telegram gruplarının servisini görebilirsiniz arkadaşlar. Ben burayı kapatıyorum. Burada arkadaşlar dil seçenekleri var gördüğünüz gibi. Birçok dil seçeneği mevcut. Ben Türkçe'ye seçeceğim. Burada bildirimler kısmı var arkadaşlar. Burada da telesekreter, yani bir sıkıntı bir şey yaşadığınızda ulaşabileceğiniz, burada ulaşabileceğiniz arkadaşlar telesekreter kısmı var gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar toplam bakiyemizi görüyorsunuz. beş bin sekiz yüz seksen sekiz T R X. Benim davet koduma siteye giriş yaptığınızda site size beş bin sekiz yüz seksen sekiz T R X'lik bir bakiye veriyor arkadaşlar. Bunu çekemiyorsanız ama site içinde kullanabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar alt tane butonumuz var gördüğünüz gibi. Depozito, para çekme, paylaş, takım, uygulama ve çıkış yap butonları. Hadi arkadaşlar siteye bir para atalım. Bu esnada site, siteye para transferi gerçekleşene kadar da site tanıtımına size devam edeyim. Depozito kısmına geldim. Depozito kısmına geldim arkadaşlar. Yatırım hesabı, finansal hesap olarak iki çeşit şey var. Ben yatırım hesabını yatırmak istiyorum paramı. Adresimi kopyaladım arkadaşlar buradan. Ben Binance kullanıyorum. Siz B T C Türk'ten de Paribu'dan da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan çekme diyoruz. Buradan kripto çek diyoruz arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar Tron'u seçiyorum T R X olarak. Buraya kopyaladığım adresimi yapıştırdım. Cüzdan adresim ağla otomatik eşleşti. Buraya ben on T R X'lik bir para transferinde bulunmak istiyorum arkadaşlar. on T R X'e girdim. bir T R X harcı alıyor. Az sıkıntı yok. Çekme dedik. Devam dedik arkadaşlar. Buraya kodlarımızı girelim hemen sizle beraber. Hemen geliyor zaten arkadaşlar.
Telefon altı yüz otuz bir sekiz yüz altı arkadaşlar. Hemen maile gelene de bakayım. dokuz yüz yirmi üç beş yüz on dört arkadaşlar. Gönder dedik. Para çekme talebimiz gönderildi arkadaşlar. Tamamlandı diyoruz. Ve arkadaşlar son çekim işleminde burasının komple olmasını bekleyeceğiz. Hemen sitemize geri dönüyoruz. Burada para çekmek salonunda en sona bırakacağım arkadaşlar. Burada paylaş butonu var. Bu paylaş butonu arkadaşlar, burada bir bağlantı adresimiz var. Bu bağlantı adresini kopyalayıp arkadaşlarımız siteye kendi bağlantımızla kayıt edersek, üye edersek arkadaşlar site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Burada takım kısmı var. Burada gördüğünüz gibi ünvan, level bir, level iki, level üç şeklinde üç tane kısım var arkadaşlar. Sizin levelinizin artması arkadaşlar, ne kadar siteye arkadaşınızı kayıt ederseniz, üye ederseniz leveliniz o kadar artıyor arkadaşlar. Leveliniz arttıkça siteden aldığınız para ve ödüller de artıyor arkadaşlar. Burada total level birdeyken ne kadar arkadaşınızı getirdiğini, burada toplam yüklemi, burada komisyonlarını, burada tarih ve miktarlarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada uygulama kısmı var. Sitenin uygulama kısmını indirmek için arkadaşlar bu bağlantıdan gidip indirebilirsiniz arkadaşlar. Burada da hesabınızdan çıkış yapmak için butonu kullanabilirsiniz. Burada cüzdan hesabınızdaki bakiyeyi, burada promosyon hesabınızdaki bakiyeyi görüyorsunuz. Burada Tron milyoner olmak için katılın diyor. Site ayrıntıları incelersiniz arkadaşlar. Burada platform veri ekranı birikmiş karı görüyorsunuz. Burada üyelik numarasını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hakkımızda kısmı en iyi, en iyi durumdayız demişler. İddialı bir açıklamada bulunmuşlar. Burada da küresel ortakları görüyorsunuz. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, Bitmain, Oxes ve Binance olmak üzere arkadaşlar. Bir de CoinMint olmak üzere altı tane şirkette işbirliği içindeler arkadaşlar. Burada işlem kısmı var. Ticaret yani Cloud Mining. O da bulut madenciliği oluyor arkadaşlar. yirmi dört saatlik ticari kar arkadaşlar yüzde üç. Gayet güzel bir oran. Burada karların hepsini görebilirsiniz tarihlere bakarak arkadaşlar. Burada yatırım kısmı var. Burada listeler var gördüğünüz gibi arkadaşlar. yedi gün için her gün yüzde beş, otuz günde her gün yüzde altı, altmış günde her gün yüzde yedi gibi işte arkadaşlar. Böyle listeler var. Hangisi sizin mantığınıza yetiyorsa ona yatırım yapabilirsiniz. Depozito kısmından yapabiliyorsunuz. Para aktarma zaten size gösterdim bunu. Burada yatırım listesi var. Benim daha bir şey yatırmadığım için şu an boş arkadaşlar. Paylaş butonuna bahsetmiştim. Bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarım siteye kayıt ve üye edersem site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor. Burada benim kısmım var arkadaşlar. Burada toplam bakiyemizi, burada telefon numaramızı, burada depozito ve para çekme butonları yine görüyoruz. Burada mevduat yatırımımızdaki bakiyemizi, burada mevduat, mevduat finansal hesabımızdaki bakiyeyi, burada da uygulamanın hizmetlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takım, kar listesi, temele geçiş, paylaş, bildirim, uygulama ve çıkış yap butonları mevcut arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Binance bana bildirim gönderdi işleminiz gerçekleşmiştir diye. Ben buradan depozite geldim. Yatırım hesabına girdim arkadaşlar. Binance'e geldim. Bir işlemi tekrar edeyim, tek kontrol edeyim. Evet, işlemimiz complete olmuş. Siteye geri döndüm. Şarj tamamlandı dedim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi dokuz T R eksik para transferi hesabıma geldi arkadaşlar. Şimdi sizden para nasıl çekilir onu göstereyim arkadaşlar size. Para çekme dedim. Burada main wallet, income wallet bir de finansal wallet olmak üzere üç tane wallet adresiniz var. Benim param main'de olduğu için ben main'i seçiyorum arkadaşlar. Burada günlük para çekme limitimizi görüyoruz. sıfır virgül yirmi yediymiş arkadaşlar. Buraya wallet adresini gireceksiniz arkadaşlar. Böyle yapacaktık. Arkadaşlar hemen ben wallet adresimi gireceğim buradan. Bir saniye bekleteceğim size. Evet. Bunu geldim kopyaladım. Buraya da wallet adresimi girdim arkadaşlar. Buraya da siteye giriş yaptığımız şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Onayla dediğimizde işlemimiz gördüğünüz gibi gerçekleşti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz site tanıtımımızın daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.